Arkadaşlar, bugün sizlere Nisan ayımızın Boğa burcunun yorumuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu aralar tabii ki biraz yaşamış olduğumuz bazı sıkıntılar hepimizde var. Biraz sıkıntılı dönemler geçiriyorsunuz. Dört kişi bir araya gelerek bazı şeyleri halletmeye çalışıyorsunuz. Ama sonuçta başaracaksınız. Arkanızdan bazı kişi, bazılarınızda arkanızdan iş çevirenler var. Ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani yüzünüze gülüyor, arkanızdan başka senaryolar peşinde. Ona çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. İşle alakalı arkadaşlar, bir topluluk ortam içine gireceksiniz. Bu işle alakalıdır. Oldukça böyle çevrenizde kalabalık olacak olan bir iş ortamı çıkmıştır. Bu iş ortamında siz de olacaksınız. Yani iş bekleyen kişiler genel olarak diyorum, kimse iş başvurusu yapmış olan kişiler de dahil iş haberi alacaksınız. Merak etmeyin. Evet, uzak yollarınız var. Tabii ki karar sizlere kalmış olan bir şeydir. Ama yolunuz gidişinizde gelişinizde açık, ferah, hiçbir sıkıntı yok. Duygusal anlamda arkadaşlar bazılarınızda bir ayrılma söz konusu. Bazılarınızda ama bu aralar bazılarınızda bir ayrılma söz konusu var. Aranızda oldukça bir mesafe genişliği bayağı bir hayli var. Biraz hemen dönecek diye, her iki taraftan da hemen bana geri dönecek diye böyle bir düşünce yok her ikisi içinde. Ama biraz zamana bırakmanız gerekiyor. Her iki kişiden hanginiz olursa biraz kafanızı dinlemeniz veya biraz daha doğrusu kafanızı toparlayıp daha iyi düşünceler ve kararlar vermek çabası içerisinde olacaksınız. Evet, bir hafta içerisinde de olabilir. Böyle bir rakamımız düşmüştür. Hane içerisinde çok güzel böyle bir haberiniz var. Sevinçli bir haberiniz olabilir. Yani bu 7 günde olabilir. Burada sadece rakam olarak çıkmıştır. Ama hane içerisinde çok güzel sevinçli bir haber alacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi yeni ayrılmış olan kişilerde de yeni bir ilişkiye başlama dönemi de yaşayabilirsiniz. Yani bitmiş olan bir ilişkinizde arada bazı bir müddet bir zaman aşımı uğraş olmuştur. Ama yeniden hatta ve hatta iki yerden ayrı ayrı kısmetiniz var. Bu iki tane kısmetten birinde yeni bir arkadaşlık dönemine başlayabilirsiniz.
Ama bu yeni başlayacağınız arkadaşlık dönemi içinde karşınızdaki kişinin iyi kötü olarak şu anlık ne karakter ne kişilik olarak görünmüyor. Ama o kişinin teklifini kabul edeceksiniz. Kendi düşüncelerinize göre sanki ya bir deneyeyim, olursa olur olmazsa gibilerinden bazılarınızda diyorum. Bazılarınız da böyle bir düşünce içerisine girebilirsiniz. Şimdi tabağıma geçiyorum arkadaşlar. Evet, alımlı satımlı bir işleriniz var. Alımlı satımlı bir işlerle uğraşacaksınız ama özellikle bu işle uğraşan kişilerde kar getirecek bazı bir mal, mülk, bir elden çıkarma, tekrar yerine kar getirebilecek böyle bir ticari hayat daha doğrusu diyelim. Böyle bir işlerle uğraşma çabası içerisinde olabilirsiniz. Evet, yine tabağımızda arkadaşlar ilişkiyle alakalı, duygusal anlamdaki ilişkilerle alakalı. Yine bunu da tabağımızda da yine böyle bir aranızda tamamen kopmuş bir ilişki demeyelim de arada her ne böyle bir problem yaşanmışsa ama yine bunun bir dönüş ihtimali vardır. Yine bir dönüş ihtimali var. O yüzden o kişilerde kimse tabii ki kendisini bilir o. Yine bir dönüş ihtimali var. Mesafemiz onu gösteriyor arkadaşlar. Evet, düşüneniniz var. Özellikle duygusal anlamdaki olan bu harfleri ben söyleyeceğim size. İsminin başında, ortasında, sonunda A harfi olan A, T, Y. Ama bu saydığım harfler tek bir kişiye ait değil. Üç kişi de farklı farklı fakat harfleri düşmüştür bu düşünen kişiler kimse. Bayan erkek fark etmez. Her iki tarafta düşünülmek böyle bir pozisyonuna girilmiştir. Evet, haber alacaksınız. En yakın zamanda genel olarak bakacağım. İş haberi olabilir. Duygusal anlamda ilişki yaşamış olduğunuz kişiden eğer ayrıysanız veya biraz aranızdaki mesafe uzaksa merak etmeyin. Çok güzel arka arkaya alacağınız güzel haberler vardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü Nisan ayımızın Boğa burcunun yorumunu burada tamamlamış oldum. Beğenme ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Kişisel bakımım ücretlidir. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. 541 303 63 71 numaradan WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.